Biliyor muydunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucu babalarından biri 17 çocuklu bir ailenin çocuğuydu. Evet, Benjamin Franklin soğuk bir Ocak günü 1706 yılının 17. gününde Boston'ın tam ortasında doğdu. Ailesi mütevazi bir hayat sürüyordu ve resmi eğitimi karşılayacakları bir lükse sahip değillerdi. Ama genç Benjamin her zaman meraklı bir zihin olarak öğrenmeyi kendi başına üstlendi. Bu mütevazi başlangıçtan Benjamin tarihin en etkili figürlerinden biri olma yolculuğuna başladı. Kaçımız bir fırtınada uçurtma uçurmayı akıl edebilir? Benjamin tam olarak bunu yaptı. Franklin en ünlü deneyini gerçekleştirdi. Bir fırtınada uçurtma uçurdu ve ipine bağladığı bir anahtar sayesinde yıldırımın gerçekten elektrik olduğunu kanıtladı. Bu cesur bir eylemdi. Hayatını kolayca kaybedebilirdi. Ancak aynı zamanda doğa dünyasını anlamamızı sonsuza kadar değiştiren bir dahilik hamlesiydi. Ama Franklin'in bilimsel katkıları burada bitmedi. Yıldırımın binalara verdiği zararı engellemek için yıldırım çubuğunu icat etti. Ayrıca hem yakın hem de uzağı görebilmesi için çift odaklı gözlükler tasarladı ve Franklin sobasını da unutmayalım. Bu daha az dumanla daha fazla ısıyı sağlayan geliştirilmiş bir şömineydi. Her icat onun yaratıcılığının ve pratikliğinin bir kanıtıydı. Bilimsel merakı Benjamin Franklin'in dahiliğinin yalnızca bir yönüydü. Bir ulusun doğum belgesi olacak bir belgeyi hazırlamakta yardımcı olmayı hayal edebilir misiniz? Bu Benjamin Franklin'in büyük bir kararlılıkla üstlendiği bir görevdi. 1776 yazında Franklin, bağımsızlık bildirgesinin hazırlanmasında kilit bir rol oynadı. Onun siyasi zekası ve ustaca diplomasisi yeni bir ulusun ilkelerini şekillendirmede etkili oldu. Ancak Franklin'in etkisi yeni dünyanın sınırlarının çok ötesine geçti. Diplomatik yeteneklerini Atlantik'in öte tarafına, Fransa'ya da taşıdı. Orada 1783'te Paris Anlaşması'nı müzakere etti. Bu önemli anlaşma Amerika Bağımsızlık Savaşı'nın sonunu işaret etti ve Amerika Birleşik Devletleri'ni bağımsız bir ulus olarak tanıdı. Franklin'in özgürlük için verdiği ses sadece duyulmakla kalmadı, aynı zamanda derinden hissedildi. Franklin'in diplomasi zekası Amerika Birleşik Devletleri'nin geleceğini şekillendirmede kritik bir rol oynadı. Bir ulusun yönetim temellerini şekillendirme şansınız olsa ne yapardınız? Bu Benjamin Franklin için bir varsayım değildi. 1787'de Amerika Birleşik Devletleri'nin anayasasının hazırlanmasında önemli bir rol oynadı. Franklin'in bilgeliği ve öngörüsü onun katkılarında belirgindi. Güçler ayrılığı ve denetim dengeleri konusundaki inancı Amerika yönetimi için hala temel bir unsur olmaya devam etmektedir. Franklin toplu karar alma sürecinin savunucusuydu ve gücün azınlıkta bir elde toplanmasının tehlikelerine karşı uyarılarda bulundu. Anayasaya dahil edilen fikirleri bugüne kadar halkın sesini değerli kılan demokratik bir sistemi garanti etmeye devam ediyor. Franklin ayrıca eğitimin önemini vurguladı ve onu özgür bir toplumun temeli olarak kabul etti. Onun mirası yalnızca geçmişte değil, bugün de canlıdır. Amerikan toplumunun dokusuna işlenmiştir.
Benjamin Franklin'in etkisi hayatını geride bıraksa da Amerikan toplumunun temellerini şekillendirmeye devam etmektedir. Büyük zihinler nihayetinde sonlarıyla yüzleşir. Benjamin Franklin 17 Nisan 1790'da Philadelphia'da hayatını kaybetti. Vefatı bir dönemin sonunu işaret ediyordu. Olağanüstü başarılarla dolu bir dönemin kapanışını simgeliyordu. Franklin'in bilim, siyaset ve toplum alanındaki katkıları dünyada silinmez bir iz bırakmıştır. Onun bilgeliği ve cesareti çağlar boyunca yankılandı ve bize merakın gücünü ve bilgi arayışını hatırlatmaktadır. Franklin'in mirası ölümüyle birlikte sona ermemiştir. Günümüzde hala bizi etkilemeye devam etmektedir. Peki Benjamin Franklin'in hayatını nasıl özetlersiniz? 84 yıl süren hayatı boyunca Franklin, olağanüstü başarılarla dolu bir senfoni gibi yaşam sürdü. 18. yüzyılda doğmuş olan Franklin, meraklı zekası ile bir anahtar ve uçurtma için deneyler yaparak sayısız bilimsel keşfe yol açtı. Ancak onun katkıları yalnızca bilim alanında kalmadı. Bağımsızlık bildirgesinin hazırlanmasında önemli bir figürdü. Sözleri ve bilgeliği yeni bir ulusun temellerini atmaya yardımcı oldu. Diplomatik yetenekleri Paris Antlaşması'nın imzalanmasını sağladı ve görüşleri anayasanın şekillenmesinde önemli bir rol oynadı. Philadelphia'daki son nefesini verirken geride bırakacağı miras bugün bile ilham vermeye devam etmektedir. Mütevazi bir başlangıçtan kalıcı bir mirasa kadar Benjamin Franklin'in hayatı, merakın, bilgelik ve insan ruhunun gücüne bir kanıttır.